Sana. E, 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 e. E, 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 e. Hadi babam uyuyalım. Hadi babam. Hadi uyku vakti Melocum hadi. Uyuyalım, güzelleşelim babacığım. Melo. Niye uyumuyorsun? Niye ağlıyorsun babam? Ben seni zorla mı uyutuyorum? Babam. Ben seni... Oy oy gel tutun. Aslan Melo be. Tam düşerken babaya tutundu. Niye ağlıyorsun babam? He? Ne oldu? Gel bakayım. Ne gördün? Gel. Gel, gel. Babam. Uyku. Uyku yapalım. Gel, gel, gel Meloma. Gel. Oy, oy. Ne oldu babam? Ne oldu babam? He? Ne oldu? Ne oldu? Melo hiç uyuyacak göz yok ama sende Melo. He babam? Uyuyalım mı? Hadi. Piş, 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 piş. Melo. Sıkıyorsun ama. Elimi sıkıyorsun yani. Isırıyorsun babacığım. Aa. Aa. Tamam. Tamam babası. Oy. Oy. Hadi gel buraya babam gel. Gel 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 gel. Niye gitmiyorsun oraya babam? He? He? Babam. Tüh. Bütün pisliğini döktün üstüme Melo. Bütün pisliğini üstüme döktün. Gel bakayım. Ah ah. Gel gel. Hadi hoppa. Uyutayım mı seni Melo orada? He? Uyutayım mı? Isır lan, istediğin kadar ısır. Uyutacağım seni orada. Hadi. Ah, korkuyor uyutacağım diye. Ha. Manzara güzel. Manzara güzel Melo. He? Baba, manzara güzel Melo. <laughs> Melo. Babam.
Ne oldu babam? Gel. Ay ay. Oy. Oy Meloma. Oy oy. İşi gücü benim elimle ya. Isırsın, canımı yaksın. Babam. Babam. Hadi Melo. Hadi Melo. Gel. Gel, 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 gel. Gel babam, gel, gel. Gel aşkım. Oh, oh. Oh, oh. Bir tane daha, bir tane daha öp babam. Bir tane daha. Hadi. Melo. Lütfen. Yanlışlıkla öptü ya. Melo. Manzara güzel. Ama hava soğuk. Uyuturum bak seni ha. Bak uyuturum seni bak. Bak uyuturum bak. Bak şimdi. Bay bay Melo. Bay bay babam. Bay bay, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bay bay. <laughs>